Herkese merhaba, evet ilk ürünümüz dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam yirmi lira. İkili banyo paspas seti, on dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik nevresim takımı, altmış dokuz lira fiyatı. Fakir dikey elektrikli süpürge, iki yıl garantili, iki yüz yirmi lira. Üçlü orta sehpa, yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Şafır otuz altı parça çatal kaşık bıçak takımı, yüz altmış beş lira fiyatı. Otomatik diş macunu sıkacağı, otuz lira. Çift kişilik pamuklu battaniye, otuz beş lira fiyatı. Korkmaz markasına ait elektrikli Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, üç yüz altmış lira. Lastikli halı örtüsü, yüz elli çarpı iki yüz otuz santim ölçülerinde, altmış lira. Aynalı şifonyer, beş yüz doksan dokuz lira. Desenli leke tutmaz mutfak önlüğü, yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Tefal derin tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz kırk lira. Çok amaçlı sebzelik, otuz lira fiyatı. Homen konuşan çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz yetmiş lira. üç katlı sunum standı, yirmi beş lira. üç bölmeli sunumluk, on iki lira fiyatı. Altılı yünlü kışlık kadın çorap seti, toplam yirmi dört lira. sekizli kurulama bezi, toplam otuz lira. Granit yedi parça tencere seti, toplam iki yüz yetmiş lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam yirmi lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Arnica mini hazneli doğrayıcı, iki yıl garantili arkadaşlar, yüz on lira. Çaydanlık takımı, yüz yirmi lira fiyatı. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabak seti, toplam yirmi beş lira. Hayvan figürlü panduf, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, otuz lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi sekiz lira. Dekoratif duvar saati, otuz altı santim boyutunda, otuz lira. Ahşap çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, tanesi on beş lira. on ikili muffin kek kalıbı, on sekiz lira. Kuruyemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Seramik öğütücülü kahve değirmeni, yirmi lira. Altı bölmeli ve metal çerçeveli ahşap raf, altmış beş lira fiyatı. Müzikli ve püskürtmeli kar küresi, altmış lira. dört parça bornoz seti, toplam seksen lira. yedi sepetli çok amaçlı oyuncak dolabı, yüz yirmi lira fiyatı.
Pembe renkli ve kapüşonlu sweatshirt, X L'ye kadar beden bulunmakta, otuz sekiz lira. Tekerlekli pazar arabası, seksen lira fiyatı. Canlı çiçek antoryum, otuz dokuz lira. Kumtel duvar tipi ısıtıcı, yüz altmış lira. Desenli dijital baskılı yastık kılıfı, sekiz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Çok amaçlı mutfak dolabı, iki yüz kırk lira fiyatı. Çift kişilik yorgan, yüz on lira fiyatı. Granit tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam doksan lira. Deterjan hazneli temizlik seti mop, altmış beş lira. Paşabahçe altılı çay bardağı takımı, toplam dokuz lira. Uzun kollu pijama takımı, X L'ye kadar beden bulunmakta, elli lira. Pratik mantı kalıbı, on lira. Emaye yoğurt tenceresi, üç litre kapasiteli, kırk beş lira. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum seti, yirmi lira. Karaca on üç parça çelik tencere seti, üç yüz altmış beş lira fiyatı. Lav tereyağlık, on dört lira fiyatı. Saksıda yapay çiçek sukulent, yirmi lira. Lif örgü ipi, tanesi dokuz lira. altı adet çorba kasesi seti, toplam yirmi beş lira. Emaye sefer tası, otuz beş lira fiyatı. Kapaklı ekmeklik, otuz lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, kırk beş lira. İkili katlanabilir yataklı koltuk, sekiz yüz lira fiyatı. Saksıda mini yapay orkide, elli beş lira fiyatı. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, altmış lira. Yapışkanlı iki katlı banyo rafı, yirmi beş lira. Kapüşonlu sweatshirt, çift X L'ye kadar beden bulunmakta, kırk lira. Üçlü çakıl saksıda yapay yeşillik, yirmi beş lira. Ahşap ayaklı hasır abajur lamba, kırk beş lira fiyatı. Metal siyah renkli masaüstü saati, yirmi üç lira. Siyah ve beyaz desenli çamaşır makinesi üstü örtüsü, on lira. Dekoratif ahşap puf, elli lira. Çok amaçlı çekmeceli organizer, yirmi lira. Oyuncaklı yer minderi, seksen beş lira fiyatı. Beton saksılı Benjamin ağacı, yüz beş santim boyutunda, elli beş lira. Banyo düzenleyici organizer, yirmi lira. Altılı çay bardağı seti, toplam yirmi beş lira. Rax dijital saç düzleştirici, iki yıl garantili, seksen lira. beş parça pasta servis sunum seti, içerisinde bir adet çift katlı kurabiyelik, üç adet kayık sunum tabağı ve bir adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam yetmiş lira. Ayaklı ahşap servis sunum tabağı, tanesi yirmi lira. Yedili porselen kapaklı kahvaltılık, otuz beş lira.
Panduf, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, yirmi beş lira. dokuzlu ekmek, sebze ve meyve bıçağı seti, toplam yüz doksan dokuz lira fiyatı. Seramik kahvaltı sunum tabağı, tanesi sekiz lira. Döküm wok tava, cam kapaklı ve otuz altı santim boyutunda, yüz on beş lira. Derin çelik tencere, yirmi iki santim boyutunda, altmış beş lira. Kar tanesi kolye, otuz lira fiyatı. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam elli beş lira. Amigurumi el örmesi hobi kiti, yirmi dört lira fiyatı. Emsan Titan granit tava, yirmi sekiz santim boyutunda, kırk lira. Prizma kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Çiğ köfte ve hamur yoğurma leğeni, tanesi yirmi lira. Fakir yumurta pişirme makinesi, yüz on dokuz lira. Alüminyum mantı tenceresi, otuz dört santim boyutunda, yüz on beş lira. Dokunmatik damacana su pompası, kırk beş lira fiyatı. üç kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, üç yüz elli lira. Ahşap ayaklı ve çok amaçlı dolap, yüz kırk lira fiyatı. Otomatik kapaklı çöp kovası, yirmi sekiz lira fiyatı. Ayaklı servis tabağı, on beş lira. Tefal markasına ait tava, otuz iki santim boyutunda, doksan lira. Elektrikli ayarlanabilir çiftli ocak, yüz altmış lira fiyatı. Emsan altı parça çelik sahan seti, toplam yüz altmış lira. Tezgah üstü mini çöp kovası, yedi lira. Porselen çiçek desenli çay makinesi, yetmiş lira. Fakir mutfak şefi, iki yıl garantili, bin yüz elli lira. Ütü masası, altmış lira fiyatı. dokuz bıçaklı mantı kesme merdanesi, tanesi yirmi lira. Ahşap bambu havan, tanesi yirmi lira. Fakir ekmek kızartma makinesi, iki yıl garantili, iki yüz seksen beş lira. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, on beş lira. Altılı yastık seti, toplam altmış beş lira. Ayaklı lambader, yetmiş lira. Organizer şık takı kutusu, yirmi lira. Paşabahçe dört parça hazırlık seti, toplam kırk lira. Cam kapaklı kek fanusu, yirmi lira fiyatı. Çift yönlü bebek arabası, dört yüz lira fiyatı. Yumurta sepeti, yirmi beş lira. Paslanmaz makarna süzgeci, on yedi lira. Altılı kahve yanı su bardağı seti, toplam otuz dört lira. Emaye yuvarlak fırın tepsisi, otuz santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.